Mükemmel bir finansçı, mükemmel bir işletmeci, mükemmel bir eğitimci, yani e, finans ve ticaret konusunda, iletişim konusunda. Yani tavsiye ederim. E, kendisi çok geliştirir orada. Çünkü orada ne yapıyor?
Düşünüyorum şimdi. Yani ikincisi
Ruslardan ders almak istersen.
zaten annemin en yakın
Evet arkadaşlar, bugün e, Beylikdüzü'nde kuaför arkadaşımız Mesut Bey'in yanındayız. Evet Mesut Bey, ne yapıyoruz kısaca açık- açıklar mısınız?
E, merhabalar e, Yusuf Hocam. Ben Mesut Durmuş. Yaklaşık on altı yıldır e, güzellik sektöründeyim. Bayan kuaförüyüm. E, renklendirme, kesim ve saç sağlığı konusunda uzman, uzmanlığım var. Branş alanlarım ki bu alanlarda uluslararası geçerli sertifikalarım var. beş yıllık bir işletmem var.
Evet.
Chef's Hair Studio by Mesut Durmuş adında. E, burada gelen insanlara şeffaf, <clears throat> güvene dayalı ve sıcak bir ortamda sağlıklı hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde.
E, müşterilerimiz neden sizi tercih etmesi lazım sizce?
Hocam şöyle söyleyeyim. Biz beş yıl oldu buraya açalı, kendi işletmemi açalı. iki bin on sekizden beri Beylikdüzü'ndeyim. Daha öncesinde Atatürk Havalimanı gibi yerlerde çalıştım, Erdem Karamel'de çalıştım. Fakat neden bizi tercih etmeleri gerektiği konusunda şunu söyleyebilirim. Referans üzerine çalışıyoruz. Reklam üzerine değil, daha çok referans üzerine çalışıyoruz ve gelen misafirlerimizin memnuniyeti bizim için çok önemli ve saç sağlığı konusunda, saç bakımı konusunda kadınların en büyük e, dert yandığı konular bunlar.
Evet. Evet.
E, bilinçli tüketici olabileceklerini ve sektörün tüm dünyada sağlık, sanat olarak görüldüğü gibi Türkiye'de de e, bu sektörün, kuaförlüğün aslında sanat ve sağlık olduğunu insanlara aktarmaya çalışıyoruz. Saç bakımı yapmak e, için, saç sağlığını e, elde etmek için evimizi mini bir kozmetik dükkanına çevirmemize hiç gerek yok.
Çok güzel.
Doğru saça doğru tekniklerle doğru ürünler kullanıldığı zaman, doğru işlemler kullanıldığı zaman eminim, emin olun saç sağlığı gerçekten mümkün arkadaşlar.
Evet. Evet. E, bu arada yerimiz nerede tam olarak?
Ee, hocam yerimiz e, İstanbul Beylikdüzü e, Kavaklı Mahallesi'nde West İstanbul Marina yakınlarında.
Çok güzel.
E,
Evet arkadaşlar, e, Mesut Bey'e ulaşmak için aşağı kısımda irtibat numarası göreceksiniz. Orada Mesut Bey'e ulaşabilirsiniz. Teşekkürler şimdi.
ben teşekkür ederim.